Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Uşak Bozkuş Köyü'ne hoş geldiniz canlarım. Bizim köyümüze geceden beri bayağı güzel kar yağıyor. Her taraf kartpostal gibi oldu. Çok da güzel oldu. <laughs> Gerçekten. Biz şimdi Nursevim'le nereye gidiyoruz? Arkadaşım ameliyat oldu bayağı. 1,5 ayı geçti ameliyat olalı. Onun yanına hemen bir yarım saatliğine geçmiş olsun deyip geleceğiz. Gerçekten hiçbir yere gitmiyoruz ama bazen de insan arkadaşın olduğu zaman, hasın ismin olduğu zaman bir 5 dakika uğraşsak çok iyi olacak. Hemen onun yanına varıp geleceğiz. Şöyle sizleri de bu güzel manzarayı çekmek istedik. Hava çok soğuk, gerçekten çok soğuk. Çekebildiğimiz yerlere şöyle köyümüzü çekmek istiyoruz. Çekemediğimiz yerlerde de durmak istiyoruz. Biraz sonra görüşürüz. Evet. Köprümüzün suyu. Yağmurlar yağdıkça, karlar yağdıkça suyu inmiş ağır ağır. Ne güzel şırıl şırıl akıyor. Köyümüzün çayı diyoruz. Kesiği diyoruz. Ne sayarsak var arkadaşlar. Köprü bura. Bakalım bu tarafta. Eve gidiyoruz. <laughs> Vardık. 2 saat kadar oturduk arkadaşımla. Çayımızı içtik, gidiyoruz. Bayağı kar atıştırmaya başladı tekrar. Hava soğudu akşamüstü.
Arkadaşlar gazdan baktım ya. Gelirken de gazlarımı götüren diye. Gazlarımı bulamadım. <laughs> Gördüğünüz gibi kar çok yağıyor. Arkadaşımın evine gittik. Hemen bir saat kadar oturduk. Ondan sonra geliyoruz. Akşam oldu. Kovalarımızı değiştireceğiz. Yemeğimiz yok. Yemek hazırlayacağız. Bugün de böyle gördüğünüz gibi bir karlı havadan güzel bir şöyle şey çekem dedik. Gerçekten çok sevinçliyiz. <laughs> Hava biraz soğuk ya. Olsun, bu günlerimiz çok aradık. Çocukların parkı da ki karın içinde kaldı. Böyle kimse yok parklarda. Gazlarımı bulamadım. Gazlarımı aradım. Geldim şöyle çayırlarda. Giderken de götürüyor da damlarını koyuyor diye. Bayağı soğuk kar ağır ağır yumurtlamaya başlayacaklar. Soğuk doldu mu yumurtlamıyorlar biliyor musun? O yüzden. Nursevim'le gidip şöyle baktık herhalde gitmişler eve. Şimdi evimize gidiyoruz. İnşallah varmışlardır eve. Arkadaşlar kovalarımızı dolduracağız. Görüyorsunuz kışın şartlarını. Şimdi kova doldurmaya gidiyoruz Nursevim'le. Varınca görüşürüz. Arkadaşlar bir de size kova dolduran diye aşağı indim. Arkadaşım gelden geldik. Kovalarımız değişecek dedik ya. Kovamın yarısına kadar kömürü koydum. Ay, soğuk hava. Gerçekten çok soğuk. Şurada odunlarımızı döşeyen. Odunumuzdan beri getirdim. Karanlık bura çekmiyor. Bayağı karanlığa düşüyor. Böyle biraz yaş, biraz kuru odunlardan döşeceğiz. Ortasına da kozak atacağız. Sabahacak. Sabahcık gene bu sıcacık olur. Halil'in odayı değiştiriyoruz. Nursevim'in odayı değiştiriyoruz. Günlük 3 tane kova değiştiriyoruz. Neden? Şükür halimiz arkadaşlar. Allah'ım şükür olsun. Şimdi tabii bunları koyacak. Bununla iş bitmiyor. Bunları bir Nursevim yukarı çıkaracak. Ben de eşimle hayvanlara bakacağım. Birimiz sağacak, birimiz diğerlerini verecek. Tersini atacak. İşte vakit böyle geçiyor. Oğlum da öbür tarafta koyunlara bakıyor. Koyunlarımız bakılıyor. Nursevim de şimdi çıkacak yukarı zobayı yakacak. Çayın suyunu koyacak. Yemeğimizi koyduk, yemeğimiz pişiyor. Yemeğimiz yukarıda pişiyor. Şimdi kovalarımızı doldurup alıp gidecek Nursevim. Sobalarımızı yakacak. Şöyle üstten biraz ince koyduğumuz zaman çabuk taşıveriyor.
Arkadaş kovanım bir tamamdır. Bunu Nursevim götürecek. Ben de öbürkünü dolduracağım. Öbürkünü doldurup merdivene koyacağım. Bunu Nursevim alıp gidip yukarımızda yakacak. İçerimizi ısınır bulsun. Nursevim gidiyor şimdi yukarı. Birazdan görüşürüz. Kar yağmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ince ince atıştırıyor. Ben de gazlarımı aldım geldim koydum. Hayvanlarıma baktım. Nursevim çıktı yukarı. İnşallah zobayı yakmıştır. Gerçekten üşüdüm. Aşağılar soğuk. Sütümüzü koyduk. Sütçüye akşamüstü vereceğiz. İşte köyde bir yandan <laughs> uşakta olsan sıcacık doğal gazda evde oturursun. Ama köyde mutlaka hayvanlarımıza da bakıyoruz günde üç kere. Mecburuz bir kar da olsa bakmaya, kış da olsa bakmaya. Bunlar bizim bir veli nimetimiz. Gördüğünüz gibi şöyle. Güzel güzel ağır ağır yağmaya başladı. Kar ince ince atıştırmaya başladı. Bu arada da bayağı soğuk. İnşallah yarın donu çevirmez. Yukarı çıkıp şimdi çamaşırlarımı açacağım makineye. Ama çok güzel manzara. Ben böyle havaları çok severim. Yağmur yağdı mı, kar yağarken oturup camın önüne çayını kahveni alacaksın. Ne güzel karın yağmurun seyrine bakmasını çok severim gerçekten. Kışın da bu yönleri çok güzel. Evet arkadaşlar, kar yağdı. Selim'in mutlu anı. Selim bay bay de anneannem.
Bay bay.
Bay bay. Selim gelesi bizim köyümüzün karları eridi. Ama çocuğum çok istiyordu kardan adam <laughs> edeceğim diye. <laughs> Kardan adam yaptılar. Küçücük burada. Yok çünkü karlar eridi. Çocuk yılbaşında kar yağacak, kar yağacak. Yağdı. Selim'im okuldaydı, o yüzden çekemedik. İnan ki üşüdü. Biraz bunun hevesi çıksın diye. Bekle diyorsun aşağılarda oynasın diye. Çok istiyordu çocuk karda kar. <laughs> Kardan adam yapacaksın diyor uğraşıyor. İkinci eldiven ısladı sabahtan beri. Eller üşüdü.
O yüzden biraz oynasın diye bekliyorum başında. Çok seviyor çünkü gar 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 vere. Değil mi anneannem?
Hı hı.
Bay bay de bakalım be. Ben doğru bak.
Bay bay.
Arkadaşlar ben gar oynuyorum de.
Arkadaşlar ben gar oynuyorum.
Sen hemen dönüyorsun, ben de dönüyorum. Sen ne haber anneannem? Biraz ağacın <laughs> gölgelendi kaldı. Oralarda Selim'i oynatmaya çalışıyoruz gar. Onun maksat o mutlu olsun diye gerçekten arkadaşlar. Onun mutlu olması bana yetiyor. Burada da dayısından küçücük hemen özenci çıksın diye ördek kadak gardan adam yapıverdik. Çünkü yok karlarda mutlu oluyordu benim oğlum ama okulu gittiği için. Değil mi anneannem? Ellerin düşürdü geldi anneannem. Gitsek iyi olacak. Ama ben düşürdüm. Bayağı hava soğuk. Sert yani. Güneşli gibi ya.
Tamam.
Bayağı bayağı soğuk. Neden kaldırdın anneannem?
İşte.
Gardan adamımızın kafasına. Tekrar gardan adam yapıyor benim oğlum. Burada da anaç gazlarım gidiyor şöyle. Gazlar karı çok severler arkadaşlar. Kar yağdı mı mutlu oluyorlar. Özellikle karın üstünde gezinmeye çalışıyorlar. Gerçekten çok seviyorlar. Şöyle evimizin dışlarını da göstereyim sizlere. Hala daha çatılarımızda veren karlar var. Çok istiyorduk yağmasına. Allah'ıma binlerce şükür yağdı. 2 gün 3 gün yağdı ama fazla eğlenmedi diye de ama soğuk. Bayağı soğuk. Sert hava.
Biraz da şöyle.
Benim oğlum da orada gardan adam yapıyor arkadaşlar. Çünkü benim oğlum çok istiyordu. Berengarı yaptılar dayısından, gar yok değil mi anneannem? Toparlıyoruz.
Hı hı.
Küçük çitiyle toparlıyoruz. Gardan adam yapmaya çalışıyoruz oğlumla biz.
Şu.
Mırmırın ayakları düşürdüğünden <laughs> yerleri de basamıyor. Çünkü bayağı soğuk yerler. Gezeceğim diyor. Ey kızım gel. Piş, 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 piş. Ki gidelim geldi gel. Mamanı verem ki gel. Acıktın acıktın benim prensesim acıktı. Acıktın gel gel. Ki gidelim de mamanı yiyeyim. Arkadaşlar bir görseniz Nursey'in buna çorbalar yapıyor. Ne pişerse pişsin önünden koyup veriyor. O kadar çok seviyor Mırmır'a.